Değerli kardeşlerim, Peygamberliğin 10. yılında 620, miladi 620 yılında peş peşe gelen iki ölüm Müslümanları ve Peygamber Efendimiz'i çok üzdü. Amcası onu tam manasıyla himaye görevini üstlenen, yürüten amcası Ebu Talib'in vefatı 3 ay içinde aynı zamanda 25 sene beraber mutlu bir hayat sürdürdüğü Hazreti Hatice'nin vefatı. Bu ikisinin vefatı üzerine Mekkeli müşriklerin yapmakta oldukları Peygamber Efendimiz'e ve Müslümanlara baskıları daha da artmaya başladı. Peygamber Efendimiz 10 sene boyunca İslam'ı Mekkelilere anlattı, tebliğ etti ve artık başka yerlerde de İslam'ı anlatmayı planladı. Bunun için yanına Zeyd bin Harise'yi aldı, Taiflileri ziyarete gitti. Taifliler ticaret ile uğraşırlardı ve Kureyşlilerle yani Mekkelilerle sıkı bir ticari ilişkileri vardı. Bunun bozulmasını da istemiyorlardı. Peygamber Efendimiz Taiflilerin eşrafından, önde gelenlerinden bazı kişilere İslam'ı anlatmaya gayret gösterdi. Onlar İslam'ı anlamak, İslam'ı, Kur'an'ı dinlemek, Peygamber Efendimiz'i dinlemek yerine ona hakaret etme yolunu tercih ettiler. Peygamber Efendimiz bari bu aramızda kalsın, benim buraya İslam'ı anlatmak için geldiğimi Mekkeliler duymasın dediyse de onlar tam tersine hem onlara duyurmayı hem de alt tabaka dediğimiz kişilere Peygamber Efendimiz'i taşlatmayı uygun gördüler. Ve Peygamber Efendimiz dışarı çıktığı zaman bir de gördü ki ne kadar çoluk çocuk varsa, ne kadar yaramaz insan, alt tabaka insan varsa, köle varsa onlar dizilmişler, Peygamber Efendimiz'i taşlamaya başlamışlardı. Peygamber Efendimiz ve Zeyd bin Harise hızla Taif'ten uzaklaşmaya çalıştı. Peygamber Efendimizin ayağı atılan taşlarla, Zeyd bin Harise'nin de başı atılan taşlarla yaralandı.
Bu sırada karşılarına bir üzüm bağı çıktı. Resulullah Zeyd'le beraber bu üzüm bağına sığındı. O üzüm bağında bulunan Hristiyan köle Attas Hazreti Peygamber'e bir tabak üzüm getirdi. Hazreti Peygamber üzüm yemeye başlarken Bismillah deyince bu kelimenin ne manaya geldiğini Peygamber Efendimiz'e sordu. Bunun üzerine konuşmaya başladılar. Peygamber Efendimiz'in sözlerinden, davranışlarından Attas etkilendi ve Müslüman oldu. Yani Taif'ten ayrılırken tek kazanım Attas'ın Müslüman olması oldu. Peygamber Efendimiz bağda bir süre dinlendikten sonra Mekke'ye dönmek için yola çıktı. Bu sırada Cebrail aleyhisselam geldi. Eğer isterse Allah'ın kendisine işkence ve eziyet eden müşrikleri helak edeceğini söyledi. Peygamber Efendimiz kendisine yapılan bu ağır eziyetlerden sonra bile beddua etmek yerine Cebrail'e şöyle dedi. Hayır, istemem, ben Allah'ın bu müşriklerin soyundan yalnız Allah'a kulluk eden, ona hiçbir şeyi ortak koşmayan kimseler meydana getirmesini isterim. Böyle istedi, böyle diledi çünkü o bir peygamberdi. Eğer bizler de günlük hayatta, yaşantımızda İslam'ı anlatıyorsak, Kur'an'ı anlatıyorsak, Kur'an'ı öğretiyorsak, dini görevlerimizi yerine getirmeye çalışıyorsak, bazen karşımıza Taifliler gibi din iman düşmanları çıkabilir, bazen de omuz omuza olmamız gereken Müslüman din kardeşlerimiz çıkabilir. Onlar da bizim için fitne fesat yolları arayabilir, bizim kuyumuzu kazmaya gayret edebilir. Ama bize düşen Allah Resulü nasıl yılmadan Mekke'de İslam'ı anlattıysa, dine hizmet ettiyse, nasıl Taif'e geldiyse, nasıl Medine'ye hicret ederek Medine İslam devletini kurmaya gayret edip İslam'ı dünyaya hakim kılmaya gayret etmişse, Bize düşen de karşımızda olan din iman düşmanları ile de mücadele etmeye devam etmeli, yanımızda olması gerektiği halde bize karşı acımasızca fitne fesat çıkaran din kardeşlerimize karşı da mücadele etmeye devam etmeliyiz. Hem dua etmeliyiz hem mücadele etmeliyiz. Çünkü Peygamber Efendimiz bizim tam bir önderimiz, tam bir liderimiz. Allah bizi Peygamber Efendimizin yolundan bir saniye dahi ayırmasın. Değerli kardeşlerim, cumanız mübarek olsun.